Hoş geldin. Bugünkü detaylı incelememizin merkezinde şey, Amin Maalouf'un o müthiş romanı Semerkant var.
Evet, harika bir seçim.
Bu yolculukta Ömer Hayyam'ın Rubaiyat'ının hani o efsanevi Semerkant el yazmasının peşine düşüyoruz. Kayıp bir hazinenin izini sürer gibi adeta.
Aynen öyle.
Maalouf'un bize sunduğu kaynaklar, yani romanın kendisi, gerçekle kurguyu öyle bir iç içe geçiriyor ki bizi on birinci yüzyıl İran saraylarından alıyor.
Alamut Kalesi'nin sırlarına götürüyor.
Oradan on dokuzuncu yüzyıl Paris salonlarına, İstanbul'a, sonra İran devriminin o ateşli günlerine.
Ve en sonunda da inanılır gibi değil ama Titanic'in buzlu sularına kadar taşıyor.
Bu zaman ve mekan ötesi macerayı da romanın anlatıcısı Benjamin Lesage ve tabii o gizemli Prenses Şirin'in gözünden takip edeceğiz. Hazırsan başlayalım mı?
Bu sadece bir kitabın hikayesi değil aslında. Maalouf'un bize aktardığına göre bu el yazmasının serüveni e, aynı zamanda Doğu ile Batı'nın çok çalkantılı bir dönemde kesiştiği noktaları da gösteriyor.
Fikirlerin çarpışması, iktidar mücadeleleri.
Kesinlikle devrim hayalleri ve tüm bunların ortasında kalan insanların hani o kişisel dramları, bir el yazması nelere tanıklık edebilir, ne gibi olaylara sebep olabilir? İşte bu soruların yanıtlarını arayacağız bu kaynakta, yani romanda.
O zaman en başa gidelim. on birinci yüzyıl Semerkant'ı. Ömer Hayyam, büyük şair, matematikçi, gökbilimci ama biraz da tehlikeli bir isim değil mi?
Evet, evet, bilgeliği kadar aykırı fikirleriyle de tanınıyor. Romanda anlatıldığına göre hani dine küfretmekle, gizli ilimlerle, simyayla falan uğraşmakla suçlanıyor.
Yani hedefte aslında.
Aynen. Hatta zaman zaman kalabalığın öfkesinden zor kurtulduğu anlar oluyor. İşte bu tehlikeli atmosferde şehrin bilge kadısı Ebu Tahir, Hayyam'ı hem korumak hem de belki nasıl desem o müthiş zekasını doğru bir yöne kanalize etmek için ona özel bir hediye veriyor.
Hah, o meşhur defter.
Tam üstüne bastın. Kalın ciltli, kabartmalı, tam iki yüz elli tane bomboş sayfadan oluşan değerli bir defter. İşte bu, Rubaiyat'ın yazılacağı o Semerkant el yazmasının başlangıcı.
Ama Hayyam sadece kendi halinde bir alim değil, dönemin siyasetiyle de yolu kesişiyor.
Kaçınılmaz olarak, yani Selçuklu İmparatorluğu'nun tam ortasında yaşıyor. Maalouf'un kurgusuna göre yolu iki çok önemli figürle birleşiyor. Bilge ve kudretli vezir Nizamülmülk.
Ve onun tam zıttı gibi duran.
Aynen son derece zeki ve bir o kadar da hırslı genç HasanSabbah.
Hatta bir rivayet var romanda, bu üçü gençliklerinde birlikte okumuşlar ve şey demişler.
Kim başa geçerse diğerlerine yardım edecek, o hikaye mi?
Evet, o hikaye. İleride kim iktidara gelirse diğerlerine kol kanat gelecek diye bir anlaşma yapmışlar güya.
Peki bu durum Hayyam'ı nasıl etkiliyor? O daha çok bilimle, şiirle ilgili.
İşte Nizamülmülk vezir olunca Hayyam'a devlet içinde önemli görevler teklif ediyor. En ilginci de sahibi haber görevi. Yani imparatorluğun istihbaratının başına geçmesi.
<laughs> Vay canına. Neden Hayyam?
Hem zekasına hem de sır tutma yeteneğine çok güveniyor Nizamülmülk. Ama Hayyam, yani o meşhur sözüyle ben yalnız bir adamım Ömer, umutsuzca yalnız diyerek bu hassas görevi reddediyor.
Onun yerine kimi öneriyor peki?
Kim önerecek? Hasan Sabbah'ı.
İşte bu çok ilginç bir dönüm noktası. Hayyam'ın önerdiği kişi, yani ileride tarihin en gizemli figürlerinden biri olacak Sabbah.
Kesinlikle. Sabbah da bu görevi büyük bir hırsla kabul ediyor, hızla yükseliyor. Fakat Maalouf'un anlatısına göre Sabbah'ın hırsı ve e, entrikaları Nizamülmülk ile arasını açıyor.
Ne oluyor tam olarak?
Bir mali hesap defteri meselesi var. Sultan Melikşah'a sunulacak e, defterde kasıtlı olarak bir sayfayı eksik bırakıyor falan, böyle bir skandal patlak veriyor. Gözden düşüyor ve sürgüne gönderiliyor.
Ve bu sürgün onu daha da hırslandırıyor tabii.
Hem de nasıl? İntikam hırsıyla doluyor ve ileride Alamut Kalesi'ni ele geçirip Haşhaşiler olarak bilinecek o korkunç tarikatı kuruyor. Yani Hayyam'ın bir önerisi farkında olmadan tarihin akışını değiştiren bir dizi olayı tetiklemiş oluyor romanda.
Peki ya el yazması? Hayyam onu yazmaya devam ediyor mu tüm bu olaylar sırasında?
Ediyor, evet. Yıllar içinde rubailerini o deftere bir bir işliyor. Yıllar sonra Merv şehrindeyken Sultan Sencer'in himayesinde rasathanede çalışırken el yazmasını temize çekmesi için Vartan adında Ermeni bir yazıcıyla anlaşıyor.
Hı hı.
Vartan her gün birkaç dörtlüyü dikkatle kopyalıyor. Ama bir sabah Vartan odasında boğazı kesilmiş halde bulunuyor.
Aman tanrım.
Masanın üzerinde de kanlı hançerin yanında kıvrılmış bir kağıt parçası, üzerinde de şu not: Kitabın senden önce Alamut'un yolunu tuttu.
İnanılmaz yani HasanSabbah yıllar sonra hem Hayyam'dan hem de belki Nizamülmülk'ten intikam alır gibi el yazmasını çaldırıyor.
Romandaki kurgu tam olarak bu. El yazması artık Hasan Sabbah'ın kontrolündeki Alamut Kalesi'nde. Sabbah hayattayken kale içinde özel bir bölümde, bir duvar oyuğunun önündeki demir kafeste adeta kutsal bir emanet gibi saklanıyor.
Kutsal emanet gibi. Vay be.
Hatta Sabbah'tan sonra Alamut'un başına geçen Hasan bin Muhammed var. Tarikat tarihinde bir dönüm noktası olan o radikal kıyamet töreninde.
O kıyamet ilanı neydi tam olarak? Biraz açar mısın?
Şöyle diyeyim, İsmaillik içinde çok radikal bir yorum.
Hasan bin Muhammed diyor ki, şeriatın zahiri yani dışsal anlamı aşıldı, artık batıni yani içsel anlama ulaştık. Bu yüzden namaz, oruç gibi dışsal yükümlülükler kalktı.
Oo, bu çok büyük bir iddia o dönem için.
Hem de nasıl? İslam dünyasında büyük bir şok etkisi yaratıyor tabii. Alamut'un o heterodoks yapısını daha da pekiştiriyor. İşte Maalouf'un kurgusunda tam bu radikal dönüşüm anında Hayyam'ın kendisi de heterodoks görülen Rubaiyat'ının sembolik olarak öne çıkarılması ilginç bir detay. O gün kitabı kafesinden çıkarıp koltuğunun altına alarak odasına götürüyor mesela. Eski kuralların yıkılışının sembolü gibi.
Anladım. Peki Alamut'taki bu kutsal emanet statüsü ne kadar sürüyor? Sonsuza kadar orada kalmıyor herhalde.
Kalmıyor maalesef. bin iki yüz elli altı yılına kadar. O yıl Moğol hükümdarı Hülagu Han Alamut Kalesi'ni kuşatıp yerle bir ediyor.
O meşhur Moğol istilası.
Evet, kalenin dillere destan kütüphanesi de bu yıkımdan nasibini alıyor, yakılıyor. Hülago'nun özel izniyle kütüphaneye giren tarihçi Ata Melik Cüveyni bazı değerli eserleri yangından kurtarmayı başarıyor ama.
Ama Semerkant el yazması onların arasında yok.
Aynen öyle. O el yazmasının kurtarılanlar arasında olmadığına ve sonsuza dek yok olduğuna inanılıyor. Yüzyıllar boyunca da hikaye burada bitiyor sanılıyor zaten.
Ta ki...
bin dokuzuncu yüzyıl sonuna kadar. Zaman bizi Paris'e götürüyor ve karşımıza romanın anlatıcısı Benjamin Eli Lasage çıkıyor. En tuhaf, özel bir ilgisi var. Hatta Benjamin'in ikinci adı Ömer.
Vay, bu ilginçmiş.
Bu ailevi bağ da onu Hayyam'ın o gizemli dünyasına çekiyor tabii. Paris'te büyük babasını ziyaret ederken çok renkli, çok çalkantılı bir hayatı olan kuzeni Henry Rochefort ile tanışıyor.
Rochefort nasıl biri?
Hmm, Nasıl desem, soylu bir markiz, ateşli bir komüncü, eski parlamenter, sürgün görmüş gazeteci, yani dönemin sıra dışı eksantrik figürlerinden biri, tam bir karakter.
Ve bu sıra dışı kuzen Benjamin'e inanılmaz bir sır fısıldıyor, değil mi?
Hem de ne sır! Yüzyıllardır kayıp olduğu düşünülen o orijinal Semerkant yazmasını bizzat görmüş. Hatta Paris'teyken elleriyle dokunmuş.
Yok artık. Benjamin ne yapmıştır bunu duyunca?
Düşünsene, yıllardır ailesinin hayalini kurduğu, efsane gibi anlatılan bir nesne birdenbire yeniden canlanıyor. Aklı başından gitmiştir herhalde.
Peki kimin elindeymiş el yazması o sırada? Rochefort bunu söylüyor mu?
Söylüyor söylüyor, el yazmasının o dönemki sahibi Cemalettin Afgani.
Afgani.
Çok önemli bir isim.
Kesinlikle on dokuzuncu yüzyıl İslam dünyasının en etkili ve belki de en tartışmalı figürlerinden, panislamist, reformcu, devrimci bir düşünür. Sürekli sürgünde yaşamış. İstanbul, Kahire, Londra, Paris, İran, Hindistan her yere gitmiş.
Hem Doğu'nun liderleriyle Sultan Abdülhamit gibi.
Hem de Batı'nın aydınlarıyla Ernest Renan, Victor Hugo gibi isimlerle temas kurmuş biri. Maalouf'un kurgusuna göre Afgani bu el yazmasını sadece tarihi bir eser olarak değil, belki de şey gibi görüyor. Doğu'nun uyanışı için bir ilham kaynağı, kaybolmuş bir bilgelik sembolü gibi.
Peki el yazması Afgani'ye nasıl geçmiş? Alamut'tan sonra yüzyıllarca kayıp değil miydi? Orası biraz karanlık sanki.
İşte orası romanda biraz efsanevi anlatılıyor. Güya Moğol istilasından bir şekilde kurtulmuş ve nesilden nesile gizlice aktarılmış. Sonunda Hindistan'da Afgani'nin en sadık müritlerinden biri olan Mirza Rıza Kirmani'nin eline geçmiş.
Mirza Rıza Kirmani.
Evet, o da bunu Afgani'ye hediye etmiş. Mirza Rıza'nın da ilginç bir hikayesi var. Tahran çarşısında bir tacirken İran Şahı Nasreddin Şah'ın oğlu tarafından dolandırılmış, adalet ararken Afgani'ye sığınmış ve onun ateşli bir takipçisi olmuş. Afgani'nin o İran'da anayasa lazım, parlamento lazım gibi fikirlerinden çok etkilenmiş.
Anlıyorum. Benjamin bu bilginin peşinden gidiyor tabii ki hemen.
Hem de nasıl? Soluğu hemen İstanbul'da alıyor. Afgani o sıralar Sultan Abdülhamit tarafından bir nevi şey, fahri misafir ama aslında göz hapsinde tutuluyor Nişantaşı'ndaki konakta.
İstanbul'a geliyor yani.
Evet, Afgani Benjamin'i sıcak karşılıyor, sohbet ediyorlar falan ama kötü bir haber veriyor. El yazması artık onda değilmiş.
Hayda, neredeymiş peki?
Tekrar Mirza Rıza ile birlikte İran'a dönmüş ve şu anda Kirmanlı bir askerde emanetmiş. Afgani, Benjamin'i İran'a gitmesi için cesaretlendiriyor, ona yardımcı olabilecek kişiler için tavsiye mektupları veriyor, hatta bir uyarıda bulunuyor. İran'da sakın Ömer adını kullanma, sadece Benjamin'de. on altıncı yüzyılda Acemler Şii olduktan beri o isim yasaklandı, başına iş açarsın, diyor.
Çok önemli bir detay bu. Ve İstanbul'da sadece Afgani ile değil, kaderini değiştirecek başka biriyle de karşılaşıyor değil mi? O gizemli kadın.
Aynen öyle. İşte tam o İstanbul ziyaretinde, Afgani'nin konağında o güzelliğiyle baş döndüren Prenses Şirin ile ilk kez karşılaşıyor.
Prenses Şirin.
Saray çevresinden modern tavırlı, peçeli ama çok etkileyici bir kadın. Kısa bir an göz göze geliyorlar ve ayrılırken Prenses Benjamin'e o meşhur sözü söylüyor.
Bilinmez bir gün yeniden karşılaşırız.
Vay be! Bu karşılaşma aslında el yazması avının kişisel bir yolculuğa dönüşeceğinin ilk işareti gibi.
Kesinlikle. Kader ağlarını örüyor adeta.
Peki Benjamin İran'a gidiyor ama işler pek de umduğu gibi gitmiyor sanırım.
Hiç gitmiyor. Tahran'a varıp Mirza Rıza'yı bulduğunda adamın yaşadığı travmalar ve radikal fikirler yüzünden akıl sağlığının pek de yerinde olmadığını fark ediyor. Yani romanda Mirza Rıza biraz takıntılı biri gibi çiziliyor.
Hmm.
Benjamin tam el yazmasını o Kirmanlı askerden almak için ayarlamaları yaptığı gün, yani bir Mayıs bin sekiz yüz doksan altıda Mirza Rıza Kirmani ne yapıyor dersin?
Ne yapıyor?
Şah Abdülaziz türbesinde İran Şahı Nasreddin Şah'ı tabancayla vurup öldürüyor.
Aman tanrım, korkunç bir tesadüf. Benjamin için tam bir felaket anı bu.
Kesinlikle. Çünkü Mirza Rıza'nın üzerinden Afgani'nin yazdığı mektuplar çıkıyor ve bu mektuplardan birinde Benjamin'in adı geçiyor.
Eyvah!
Bir anda kendini Şah suikastinin uluslararası bir suç ortağı olarak buluyor. Canını zor kurtarıyor. Tam yakalanacakken onu İstanbul'dan tanıyan ve Şah yönetiminden nefret eden reformcu bir dini hareket olan Babilik yanlısı üç kadın yardım ediyor ona.
Babilik, o dönem İran'da etkili bir hareket değil mi?
Evet, on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkmış, mevcut düzeni eleştiren ve ciddi baskı görmüş bir topluluk. İşte bu Babi kadınlar onu bir evde saklıyorlar.
Yine bir kadın yardımı. Ve sonra yine Şirin mi devreye giriyor? Hikaye hep ona bağlanıyor gibi.
Evet, yine Prenses Şirin sahneye çıkıyor, Benjamin'i buluyor ve onu güçlü Bahtiyari aşiretinin reisine götürerek İran'dan güvenli bir şekilde kaçmasını sağlıyor.
Çok film gibi, gerçekten.
Öyle, ayrılmadan hemen önce de Şirin, Benjamin'e el yazmasının artık kendisinde olduğunu ve onu güvende tutacağını söylüyor. Ve ikinci kez vedalaşırken yine aynı kehanet gibi sözler. Kim bilir, belki yine karşılaşırız.
Artık el yazması sadece tarihi bir nesne değil, Benjamin ve Şirin arasındaki o tehlikeli, imkansız aşkın da bir sembolü haline geliyor sanki.
Aynen öyle. Birbirlerine o kitap üzerinden bağlanıyorlar gibi.
Yıllar sonra yolları tekrar kesişiyor ama bu kez bambaşka bir İran'da, devrim rüzgarları eserken.
Evet, Benjamin bu kez bir gazeteci olarak İran'a dönüyor. Meşrutiyet devrimi yılları, yani bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz on bir arası. Amacı Annapolis Gazette and Herald gazetesi için doğudaki bu anayasal uyanışı, özgürlük mücadelesini dünyaya duyurmak.
Nereye gidiyor peki İran'da?
Yolu bu kez devrimin kalbinin attığı yerlerden biri olan Tebriz'e düşüyor.
Ve orada yine idealist bir Amerikalıyla karşılaşıyor, Howard Baskerville.
Tebriz'deki Amerikan okulunda öğretmenlik yapan Howard Baskerville'la tanışıp arkadaş oluyor.
Baskerville, İran halkının özgürlük mücadelesine o kadar inanmış ki,
Silahlanıp savaşıyor hatta, değil mi?
evet, anayasacıların safında savaşacak kadar kendini bu işe adamış genç bir idealist. Maalouf'un romanında Baskerville'in Tebriz kuşatması sırasında Şah'ın birliklerine karşı savaşırken trajik bir şekilde öldüğü anlatılıyor. Bu da o dönem İran'da bulunan Batılıların idealizmle acı gerçekler arasında nasıl sıkışıp kaldığını gösteren çok dokunaklı bir örnek bence.
Bu kaotik, tehlikeli ortamda Benjamin ve Şirin yeniden buluşuyorlar, değil mi? O aşk hikayesi devam ediyor.
Evet, Tebriz'in o tehlikeli ama bir yandan da heyecanlı günlerinde Benjamin ve Prenses Şirin tekrar bir araya geliyorlar. Yıllardır bastırdıkları aşkları sonunda alevleniyor. El yazması da hala Şirin'in koruması altında. Adeta onların aşkının sessiz tanığı gibi duruyor.
Ama İran'daki devrim pek iyi gitmiyor galiba.
Maalesef gitmiyor. İç çekişmeler, Şah'ın karşı saldırısı ve özellikle Rusya ile İngiltere'nin müdahaleleri, bunların sonucunda Meşrutiyet Hareketi başarısızlığa uğruyor. Şah'a bağlı Kazak birlikleri meclisi bombalıyor, devrimciler dağıtılıyor.
Sadece Baskerville değil, başka Amerikalıların da hayalleri yıkılıyor sanırım o dönemde.
Evet, bir de Morgan Schuster var. İran'ın mali sistemini düzeltmek için büyük umutlarla gelen bir başka Amerikalı. Genel hazinedar olarak atanıyor, kısa sürede önemli reformlar yapmaya çalışıyor. Romanda onun sekiz aylık görevi bir mucize gibi anlatılıyor ama ama Rusya'nın ağır baskısı sonucu ülkeyi terk etmek zorunda kalıyor.
Ama
Bu da işte hani batılı yardımının veya müdahalesinin sınırlarını ve İran'ın o dönemki iç ve dış siyasetinin ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor.
tüm bu hayal kırıklıkları, tehlikeler üzerine Benjamin ve Şirin bir karar veriyorlar.
Evet, evlenip İran'dan ayrılmaya, Amerika'da yeni bir hayat kurmaya karar veriyorlar. Yanlarına aldıkları en değerli şey ise bunca badireden kurtulmuş olan o Semerkant el yazması.
Ve son yolculuk. Tarihin en bilinen, en büyük trajedilerinden birine doğru gidiyorlar farkında olmadan.
Maalesef öyle. Balayı yolculukları için seçtikleri gemi o dönemin en büyük, en lüks, hani şu batmaz denilen gemisi Titanic.
Titanic, inanılmaz gerçekten.
Maalouf geminin atmosferini anlatırken doğu konforuyla batı lüksünün birleştiği detaylara yer veriyor. İşte Türk hamamı, palmiyeli verandalar, hatta şakayla karışık elektrikli deveden bahsediliyor.
Benjamin ve Şirin her akşam geminin kasasından aldıkları el yazmasını Cafe Parisien'de okuyorlar, güvertede Hayyam'ın dizeleriyle romantik anlar yaşıyorlar, sanki el yazması bunca fırtınadan sonra nihayet huzurlu bir limana doğru gidiyor gibi bir his var.
Ama gitmiyor. O limana varamıyor.
Varamıyor. on dört Nisan bin dokuz yüz on iki gecesi Titanic, Newfoundland açıklarında o meşhur buzdağına çarpıyor. O korkunç gecede yaşanan kaos ve panik sırasında Benjamin ve Şirin canlarını kurtarıp bir filikaya binmeyi başarıyorlar.
Ama Semerkant el yazması.
Ama evet, o el yazması ya kameralarında ya da geminin kasasında onlarla birlikte Atlas Okyanusu'nun o karanlık ve buzlu sularına gömülüyor. Yüzyıllarca süren yolculuk, Moğol istilası, Alamut'un gizemi, siyasi entrikalar, suikastlar, devrimler atlatmış o eşsiz eser, modern dünyanın en büyük felaketlerinden yok oluyor.
Bu kayıp özellikle Şirin için herhalde dayanılmaz oluyor.
Çok yıkıcı. Kurtarma gemisi Carpathia ile New York'a vardıklarında limandaki o karmaşanın ortasında Şirin tek bir kelime bile etmeden Benjamin'i terk ediyor ve kalabalığın içinde kaybolup gidiyor.
Terk mi ediyor?
Evet, belki de el yazmasının kaybı, İran'daki hayallerinin yıkılışı, yaşadığı tüm acıların son damlası oluyor onun için. Bir daha da Benjamin ondan haber alamıyor zaten.
İnanılmaz bir öykü gerçekten. Semerkant'ta bir şairin ruhuyla başlıyor, asırlar ve kıtalar aşıyor, aşkla, savaşla, devrimle, ihanetle yoruluyor ve sonunda Atlas Okyanusu'nun dibinde son buluyor. Peki Maalouf'un bu kurgusal ama tarihi olaylarla dolu anlatısından sonra bu detaylı yolculuktan sana ne kaldı? Ne düşündürdü en çok?
Bu kaynaklar, yani Maalouf'un romanından süzülenler bana şunu gösterdi. Tarih sadece büyük olaylar ve rakamlardan ibaret değil. Bireysel kaderler, tutkular, kayıp metinler, efsaneler, bunların hepsi o büyük anlatının içine öyle girift bir şekilde dokunmuş ki.
Bir el yazmasının bunca farklı anlam taşıması.
Kesinlikle. Düşünsene, aynı el yazması farklı çağlarda, farklı insanlar için ne kadar farklı anlamlara geliyor. Hayyam için belki kişisel bir sığınak, ruhunun bir parçası. Sabbah için belki bir güç sembolü, bir intikam aracı. Afgani için kaybolmuş bir bilgelik, doğunun sesi. Benjamin için bir saplantı, bir macera, Şirin için ise hem değerli bir miras hem de belki taşınması zor bir yük. Ve sonunda hepsi için acı bir hatıra.
Gerçekten de bir nesnenin bu kadar çok anlam katmanıyla yüklenebilmesi şaşırtıcı, çok düşündürücü.
Kesinlikle.
Belki de üzerinde asıl düşünmemiz gereken soru şu. Bilginin, sanatın, yani insan elinden çıkan değerli şeylerin bu kadar kırılgan olması mı daha şaşırtıcı? Bir felaketle, bir savaşla ya da basit bir tesadüfle yok olabilmesi mi? Yoksa onca yıkıma, savaşa, entrikaya rağmen bir el yazmasının kurgusal da olsa hikayesinin, fısıltısının yüzyıllar sonra bile bir şekilde bize kadar ulaşabilmesi, anlatılmaya devam etmesi mi? Maalouf'un bu zengin anlatısının ardından belki de her dinleyicinin kendine sorması gereken soru budur.